Ne haber? <laughs>
<laughs>
Herkese selam. Ben Çağlar Telef. Bugün İngiltere'de hava bulutlu ve on iki derece. Bugünkü konuğumuz Nuray Sağlam Bedir. Nuray, bize kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. E, merhabalar, ben Nuray Sağlam Bedir. Türkiye'den İngiltere'ye göçmüş bir elektrik elektronik mühendisiyim. E, Türkiye'de daha önceki işimde e, öğretim görevlisi olarak İstanbul Üniversitesi'nde çalışıyordum. E, daha sonra buraya geldik. Onun öncesinde de Otis'te e, yine proje mühendisi olarak çalışıyordum. Bu kadar.
Evet. Öyleyse şimdi herkesin cevabını merak ettiği sorulara geçelim.
Okey.
<laughs> İngiltere'ye ne zaman geldin ve ilk hangi havalimanına indin? Neler hissettin ilk indiğinde?
Ah. Aa, İngiltere'ye ah, şu an biz birinci uzatmamızı aldık. Bir buçuk yıl mı oldu? Bir buçuk yıl oldu. Aa, tarihler o kadar kötüyüm ki. Eşim olsa şimdi şey yapardı. Ee, iki bin yirmi birde geldik. Evet. iki bin yirmi birde geldik. Aynen. Ee, Kasım, Kasım'da geldik sanırım. Tabii
iki bin on dokuz Kasım olabilir.
iki bin on dokuz mu ya?
iki bin yirmi Kasım.
on dokuz. Hayır hayır iki bin yirmi.
iki bin yirmi.
yirmi Kasım. Tam tarihi hatırlamıyorum efendim.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim. Biz e, bir yıl kaldık. Şu an altı ayda daha geçti. iki bin yirmi iki yıldayız. yirmi bir.
Hı hı.
Evet, yirminin sonları vesaire.
Evet.
Neyse geldik. Ben zaten geldim. Bu sırada öğretim görevliliğine devam ediyordum İstanbul Üniversitesi'nde. Ve dönemin ortasına denk geldiğimiz için benim istifa etme durumum söz konusu değildi. Çünkü üzerime verilmiş dersler vardı. Okulumu da yarı yolda bırakmak istemedim. Dolayısıyla geldik. Burada bir aylık bir yerleşme, hızlı yerleşme süreci yaşayıp eşimi burada bırakıp ben Türkiye'ye geri döndüm. üç ay, yani dönemi kapatana kadar Türkiye'de kaldım. Sonra buraya geldim. Ee, ilk ay, o havalimanının adı neydi ya? Garip bir ismi var.
Stansted.
Yes, evet, o oraya indik.
Evet.
Oraya indik ve orası da böyle merkeze uzak bir şeydi. Tabii bu arada buraya İngiltere Ankara Anlaşması'yla gelirken böyle sizin için artık finans konusu, para konusu çok önemli bir, bir hal alıyor.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla her kuruşun hesabını yapar bir pozisyonda oluyorsunuz. Çünkü biz Türkiye'deki her şeyimizi satıp bütün birikimimizi bir araya getirip burada bir iş kurmak üzere geldik.
Evet.
Aslında bir belirsizliğe geldiğiniz için müthiş bir e, pintilik başlıyor diyelim.
Yani pintilik demeyelim de paranın
<laughs> Kıymet, kıymeti de değil aslında.
kıymeti.
Yani o daha doğrusu şöyle, güvenli bölgede kalma şeyi.
Evet.
Yani insanlar yüzde doksanı muhtemelen geldiğinde, şimdi biz henüz bir şeye başlamadık. Tam olarak nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyoruz. Buraya geldik. Yani bir, e, bir harita çiziyorsunuz Türkiye'den buraya gelirken ama o teorik bir harita oluyor. Buraya işin içine girmeden ne problemle yaşayacaksınız, ne, ne karşınıza çıkacak. Mesela her şey sizin açınızdan e, yolunda gitse bile buranın devlet tarafında, kur, e, kamu kuruluşları tarafında bir problem yaşadığınız zaman nasıl çözeceksiniz? Bunları bilmediğiniz için ve bunların hepsi para karşılığı olduğu için çok böyle işte o havalimanına inmemizin sebebi de buydu. En ucuz uçak.
Evet.
Nereye, nereye iniyor? Oraya iniyor. Dolayısıyla oraya indik. İndik. Zaten e, benim hattım çalışmıyordu sanırım. Eşimin hattı mı çalışıyordu? Öyle bir şeyler vesaire. İnternet ve hiçbir şey yok. İndik havalimanına. Bizim Coventry şehrine gitmemiz lazım. <laughs> Direkt böyle şey arıyorum ben. Tren istasyonuna gidecek işte information deskler var mı falan filan. Hemen oradan biletimizi aldık. Tren biletimizi. Direkt oradan havalimanından trenle Coventry'ye geldik. Ve böyle şey, eşimin o şeyi vardır.
Hı hı.
<laughs> Trenden indik. Bavullarla yürüyoruz. Durduk dışarıda. E ne yapacağız şimdi dedim ben. Ve eşim dedi ki <laughs> bana, ben söyleyeyim bu. <laughs> Bunu hep çok yapar. İşte hani şeyin Kemal Sunal'ın bir filmi var ya, oradan. Ben söyleyeyim bu. Şimdi boku yediniz işte <laughs> dedi bana. Ve orada bir güldük. Sonra o anın paniğiyle işte tuttuğumuz Airbnb evi neredeydi, nasıldı? Bir yandan ben tren içerisinde internete bağlandım. O map'ten resimleri, fotoğraflarını falan çektim efendim. Sonra bulduk evimizi ve e, tabii bu arada e, pandeminin de ortasındayız. Hatta başlangıç ortası zamanındayız. Karantinamıza girmek üzere eve girdik ve buradaki serüvenimiz başladı.
Evet, çok güzel. Ee, evet.
Aydınlatıcı yani. <laughs>
<laughs> Peki o zaman yani her şeyinizi sattınız, biraz da paranız oldu elinizde.
Evet.
Pound kaç T L'ydi o zamanlar?
Aa, biz bütün e, T L birikimimizi pound'a çevirdiğimiz zaman dokuz civarındaydı. Ve bu artmış haliydi. Biz hatta dedik keşke biraz daha önceden işte yedi buçuk civarından bir anda iki hafta içerisinde dokuz dokuz küsürlere çıktı. Biz o çıkmış haliyle almıştık, e, çevirmiştik.
Evet.
Ama şu an çok daha ah, şu an sanırım yirmi birleri aştı diye hatırlıyorum ama ona bile bir şey diyemiyorum.
Şu an kaç olduğunu biliyor musun?
Yani bir dakika sonra ne olur bilemem. Ama yirmi birin üstüne çıktım.
Videonun sonunda tekrar kontrol edebiliriz.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ama yirmi biri aştığını biliyorum yani. Ne acı ki.
Evet, maalesef. Hiçbir şey iyiye gitmiyordu.
Evet.
Peki İngiltere'de nerede ve nasıl bir yerde yaşıyorsun?
Um, İngiltere'de Coventry şehrinde, Birmingham'a çok yakın bir şehirde yaşıyoruz. Um, Böyle küçük sıcak bir yuvamız var. iki artı birlik bir flatte yaşıyoruz. Eşim ve ben.
Yine burada bu şehirde işimizi kurduk. Eşim üzerinden geldik. Ben ona bağımlı olarak geldim. E, eşim şirketini kurdu. İşte belli süreçlerden geçtik. Burada böyle sıcak küçük bir arkadaş grubumuz var. E, o şekilde yaşıyoruz.
Peki şimdi İngiltere'de ne iş yapıyorsun? Yani genellikle işte Türkiye'deki mühendisler, doktorlar Avrupa'ya gidip garsonluk yapıyorlar.
Um, evet. Evet.
<laughs> Söyleyemedim.
<laughs> Evet.
Ee, sen ne yapıyorsun peki burada? Garsonluk mu yapıyorsun yoksa sen?
Aa, o da bir seçenek. Neden olmasın? Yani asla negatif bakmıyorum. Çünkü e, bizim Türkiye'deki mesleklere bakış açımızla buradaki bakışımız arasında çok büyük dağlar kadar fark var. Biz Türkiye'de meslek seçerken, en azından ben kendi adıma konuşayım, hangi meslek daha çok para kazandırır düşüncesiyle biz mesleğimizi seçiyoruz. Dolayısıyla birçok insan da aslında sevdiği işi yapmaktan ziyade daha çok maddi olarak üst düzeyde tutabilecek meslekleri seçiyorlar ve orada o yolda bir nevi izle, ilerlemek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Bunun sebebi Türkiye'deki işte asgari ücret vesaire maaş sistemi, bunlar çok inanılmaz. Yani insanlar kendi hak ettiği paraları kazanamıyorlar Türkiye'de.
Evet.
Yani kazanabilmeniz için iyi bir belki üniversiteden ya da iyi bir bölümden mezun olmanız lazım. İşte atıyorum her aile çocuğunun mühendis doktor olmasını istiyor gibi.
Evet, aslında Türkiye'de gizli bir kast sistemi var aslında.
Yani böyle bir şey var. Evet. Evet, kesinlikle.
Peki yani İngiltere'de durum nasıl? Aslında burada uzun bir süredir yaşıyorsun.
Evet, kesinlikle. Burada şöyle bir şey var. Şimdi ben geldim tabii ki. Şimdi ben yüksek lisansını yapmış, doktoraya tez aşamasında bırakmış bir elektrik elektronik mühendisiyim. İster istemez he, böyle bir pozisyonda bir egonuz da oluşmuş oluyor Türkiye'deki sisteme göre. Buraya geldiğinizde de tabii ki yani mühendisler daha avantajlı. Ben her zaman söylüyorum. Örneğin bir sağlık sistemi çalışanı bu kadar avantajlı olabilir, o, o, olamıyor. Çünkü illa denkliğinin olması gerekiyor. Burada N H S diye bir sistem var, sağlık sistemi var. Ona bağlı bütün kuruluşlar. Dolayısıyla denkliğiniz olmadan sağlık kuruluşlarında çalışamıyorsunuz. Ama mühendislikte böyle değil. Özel sektörler senin e, deneyimine bakıyor. Eğer biliyorsan, mesleğini güzel icra ettiysen burada iş bulabilmen, kendi mesleğini yapman çok daha kolay. Ve e, ben eşim de mesela ya da ben de hiç kimse bana diplomamı sormadı. Yani e, burada niteliğimi soruyorlar.
Evet.
Ben diplomamı çıkar bakayım diyen olmadı. Bu birinci. Tabii soranlar da vardır ama benim tecrübelerim bana henüz sormadılar. Yani mühendislik başvurularında diyeyim en azından.
Ben burada ilk başta geldiğimde işte o egoyla geldim. Ve ben asla işte bu işleri yapmam, şunu yapmam. Yani yapmamalıyım, daha kolay işler vesaire peşinde koştum. Olmuyor tabii ki de. Her yolun bir zorluğu var. Bizim yolumuz da zordu. Yani bütün bir kariyeri, bütün bir hayatı bırakıp buraya İngiltere'ye geliyorsunuz ve sıfırdan bir hayat inşa etmeye başlıyorsunuz. Burada o egonuzu kaldırıp çöp atmanız lazım. Her işi en azından belli bir süre boyunca, yani ben şunu deme, demiyorum bu arada. Ya bırakacaksın onu, bu işi garson yapacak, garson olacaksın, böyle devam edeceksin demiyorum. Ama yapman gerekiyorsa onu ve başka hedeflerin varsa en azından belli bir süre stabil bir hayatı e, oturtana kadar o işi yapacaksın. Ki ben de öyle yaptım. Garsonluk yapmadım ama e, Capita adında bir şirkette müşteri temsilcisi olarak çalıştım altı ay boyunca. Ee, aslında bu arada biz İngilizce'de belli bir düzeye gel, geldik ama hani böyle bir business İngilizcesi ya da belli bir spesifik bir alanda çalışıp o, o alanın jargon, İngilizce jargonunu bilmiyoruz. Yani genel bir İngilizcemiz var.
Evet.
Bu iş bile bana o kadar çok şey kattı ki. Yani ben burada işte Türkiye'nin, İstanbul'un şeyi diyeyim, e, neydi o otobüslerin bütün her, her şeyin bağlı olduğu kurum?
İ E T T.
İ E T T. Heh. Londra'da bu Transport for London diye geçiyor. Biz o firma için, yani o kurul, kurum için müşteri temsilciliği yapıyorduk ve burada kesilen cezalara karşı itirazlar olduğunda ben karşı tarafta o itirazın geldiği insandım. Yani mektup şeklinde bana itiraz ediyor. Bu ceza yanlış diyor vesaire atıyorum. İşte ben onu değerlendirip herhangi bir hata var mı? Varsa işte cezayı iptal yöntemleri, iptal etme, refund etme işte kısmı. Eğer herhangi bir hata yoksa müşteriye hatanın olmadığını belirten bir red mektubu. Daha doğrusu bizim işimiz mektup yazmaydı.
Evet.
Müşterilere mektup yazıyorduk yani. Ve ben hayatımda bu kadar çok İngilizce mektup yazdığımı hatırlamıyorum. Ve ben hayatımda bu kadar çok hukuki terimle e, bu transport üzerine bu e, bir kelime şeyiyle karşılaştığımı da hatırlamıyorum. İnanılmaz bir böyle yazma, İngilizce yaz, yazma ve e, belli bir spesifik alanda kelime öğrenme yolculuğu oldu benim için. Sonrasında bu, bu arada eşim işte bir e, müşterisine çalışmaya devam ederken e, o müşterisiyle ben de tanıştım. Bir projede onlarla çalıştık. Aslında ilk deneyimim benim oydu. O çok permanent, tam zamanlı olmadığı için ben onu iş olarak yazmıyorum. O proje tabanlıydı ama eşimin müşterisiyle tanıştık orada.
Ve Simon West ismi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Bizim burada kalmamız tamamen kendisi sayesinde. Ee, adam beni de tanıdı ve daha sonrasında bana iş teklif etti. Eşimle e, birlikte orada çalışmak üzere. Şu anda işte marketing, sales, teknik destek olarak başlıyor. Yani öyle bir şey var. Ama potansiyel olarak vaat edilen şey e, makine üretim firması. İleride işte onların P L C programlamalarını yapabilmem üzerine. Çok isterim böyle bir şey tabii ki de.
Hı hı.
Bunun yanında ben tabii ki de boş durmuyorum. Ya bu arada işte böyle bir teklif alınca şu an hala konuşmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. Henüz tam netleşmiş değil. Başlayacağım mı, başlamayacağım mı bu konu. Bu sırada ben diğer işimden ayrıldım çünkü artık altı ay benim için yeterli bir süreydi ve e, ister istemez şunu da fark ediyorsunuz. Ben mühendislik eğitimi aldım ve kafanız mühendis gibi çalışıyor. Mühendisin kafası nasıl çalışıyor? Problemleri tespit etmek ve o problemleri çözmek üzerine. Kafam benim böyle çalışıyor. Ve ben çalıştığım süre boyunca <laughs> işte bütün problemleri tespit eden ve sürekli bildiren bir insan oldum ve buna karşılık hiçbir şey karşıda geri dönüş olmuyor. Yani şöyle diyorlar, senin işin bu değil. Sen mektup yazıyorsun. Bunu bildirmene gerek yok. Sen yap. Ama sonrasında o problemin sonucu olarak ben yaptığım bazı işleri tekrar tekrar yapmak zorunda kalıyorum. Mesela en basit örnek vereyim. Bir tane mektup template'i var. Bir tane satır var. Biz her mektupta o satırı alıyoruz bulunduğu konumda. En alta çekiyoruz. Bu çok basit bir çözüm.
Hı hı.
Template'i onu güncellemeleri lazım. Ben bunu dile getiriyorum. Bakın biz bunu sürekli alıyoruz buraya. Her mektupta bu burada. Bunu düz, güncelleyelim diyorum. Çünkü bu arada mektubu yazıyorsunuz. Dakika üzerinden hesaplanıyor her şey. Sizin performansınız e, mektuba ayrılan süreyle ölçülüyor. Dakikalar, saniyeler çok önemli. O yüzden ben bu tür problemleri sürekli bildiren bir insandım. Baktım karşılığını alamıyorum. Problemleri çözme isteğim inanılmaz böyle şey. Yani ben tespit ediyorum, çözülmesini bekliyorum, ben çözmeye çalışıyorum. Böyle bir kısır bir döngü var. Sonra dedim ki tamam, bu iş burada kalmalı. Yeterince İngilizcemi de geliştirdim. Ben buradan ayrılayım dedim. Ve ayrıldım. Şu anda bir yandan Simon West'le görüşmem devam ederken diğer yandan da Türkiye'de hep böyle hayalini kurduğum ama bir türlü yönelemediğim yazılım yolculuğum başladı. Burada web development üzerine kendi aldığım eğitimlere devam ediyorum. Küçük küçük projeler yapıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum ki Türkiye'de bu çok büyük bir lüks. Çünkü bunu yapmak için zaman ve para ayırmanız lazım.
Evet.
Ama burada standartlar O kadar güzel ki yani ben asgari ücretle çalışsam tek başıma bir ev kiralayabiliyorum. Tek başıma yaşayabiliyorum asgari ücretle. Ee, bunun yanında oturup istediğim bir alanda yönelip eğitimde alabiliyorum yani. Bu, bu çok güzel bir şey. Lüks değil burada yani buna erişebiliyorsunuz. Ben şu an buna eriştim ve e, böyle bir hayatım var burada.
Aa, sen de yazılımcı olacaksın öyleyse artık.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Evet, öyleyse bir sonraki sorumuza geçelim. İngiltere'deki dertlerinden bize biraz bahsedebilir misin? Şimdi burada ne gibi problemlerin var?
Hmm. Evet.
Yani
Hava biraz daha sıcak olabilirdi. Bunu söyleyelim <laughs> buradan çünkü yani Türkiye'nin o güzel sıcak havası ya bazen çok sıcak oluyor. O kadar da istemiyorum tabii ki ama bir beş derece falan fazla olsa sıcaklık iyi olurdu.
yani evet. Dün otuz dereceydi aslında.
Ah dün dün inanılmazdı.
<laughs>
Dün inanılmaz sıcaktı. Bak otuz derece, bugün on iki derece. Bu kadar fark olmamalı yaz mevsiminde. <laughs> Dolayısıyla hava belki birazcık problem yaratıyor olabilir. Onun dışında eh Türk Türk mutfağıyla büyümüş bir e, insan olarak özlüyorum. Yani tabii ki bulabiliyorsunuz ama o Türkiye'deki tatları almanız biraz daha zor burada. Çünkü her şeyi hani evde yaparsak biraz tutturabiliyoruz.
Evet.
Dışarıda e, gidebiliyorsunuz ama çok sınırlı sayıda. Belki bu birazcık e, sıkıntı olabilir. Onun dışında aa devletle ilgili, hukuk şeyle ilgili, hukuk değil, kamuyla ilgili e, biraz yavaşlar. Maalesef yani hizmet sektöründe insanlar e, Türkiye'deki kadar hızlı değiller. Belki bu birazcık problem yaratabilir. Yani bekliyorsunuz burada. Çok yavaş. Yani bir şöyle söyleyeyim, aslında bu bizim için bir problem değil. Bir sistem var burada.
Evet.
O sistemin de bir adım, yani silsileler var yani, bir adım var yani. O adımı atmadan bir sonraki adıma geçemiyorsunuz ve o prosedürler izlenmek zorunda. Burada hallederiz abi. Yapalım abi, gel öne alalım. Yok bunlar.
Yok.
Bekliyorsunuz mecburen. O da biraz zaman alıyor. Belki bu birazcık problem olabilir.
Evet. Belki burada zaman biraz daha yavaş akıyor yani.
Ah geldik. Resmen geldiğimiz ilk gün, ilk gün değil ikinci şey yok. Karantinadan çıktık. Post ofise B R P'lerimizi sormaya gidiyoruz. Yürüyoruz sokakta ama aşırı hızlı. Böyle. İnsanlar ke- korkudan kenara falan çekiliyor. Çünkü biz Türkiye'de alışmışız koşturarak yürüme böyle. Herkes de bir böyle bir şey. Sonra biz Erkan'la birbirimize bakıyoruz. Bir de maskeler takılı. <laughs> Böyle insanlar bir panik havası sürekli.
Evet.
Sonra ben dedim, biz niye bu kadar hızlı gidiyoruz? <laughs> Yani çünkü hava gerçekten hayat burada çok yavaş akıyor. Gerçekten yani. Hem hayat yavaş akıyor hem insanlar yavaş yani. Buna alışmışlar.
Evet.
Aslında bu çok güzel. Bize bunun sorun olmasının sebebi biz bir e, Kompleks bir sistemin içinden geliyoruz. Yani bir hızlı bir hayatın içinden geçiyoruz. Her şeyi çok hızlı yaşıyoruz Türkiye'de. Her şeyi çok hızlı tüketiyoruz. Tüketmek zorundayız. Yaşamak zorundayız. Çünkü zaman yok. Yani bizim bulduğumuz her saniye, dakika önemli. O yüzden orada her şeyi hızlı yapmak zorundasın. Markete gideriz koştura koştura. Annemlere gideriz koştura koştura. Dışarı çıkarsın koştura koştura. Sürekli bir terleme halindesin. Böyle sürekli bir eğlenmeye oturursun. Saate sürekli bir saat. Aa, geç oldu. Burada öyle bir şey yok. Burada yavaş. Biz sadece adapte olacağımız zamanı bekliyoruz oraya. <laughs>
Yani burada biraz ben de bu konuda sana katılıyorum. Türkiye'deyken yani ben Trendyol'da çalışıyordum ve yeni evlenmiştim. Eşim yaklaşık bir yıl sonra şey dedi. Hiç hafta içi dışarı çıkmadık seninle dedi evlendiğimizden beri. <laughs> Yani çok büyük bir problem aslında.
Evet.
Şimdi burada öyle
Ah, her perşembe bir bir düzenimiz var.
evet <laughs> evet evet
Perşembe pub'a gitmesek olmaz mesela. Sürekli hafta sonları artık saymıyoruz. Hafta sonları genelde bugün bir şey yani evde olmamız. Biraz havanın sonucu. Evde de tam sayılmayız aslında.
evet evet, yine çıkacağız.
Bundan sonra çıkacağız mesela falan. Evet, yine çıkacağız. <laughs>
Yani burada kendine, eşine, yani arkadaşlarına çok güzel vakit ayırabiliyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ve ya bununla ilgili şöyle bir şey de söyleyebilirim aslında. Buradaki hayat yavaş ama insanlar da o yavaş hayatı dolu dolu yaşıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Her bir saniyesini.
Evet. As- hayat yavaş ama uzun gibi. Yani böyle ya biraz da gerçi bunun şeyin de etkisi var.
Evet.
Yani konum e, olarak da biraz kuzey ve batıda olduğu için kışta bu bir problem ama yazın inanılmaz yani uzun dokuz buçuk onda hava kararıyor.
Hı hı. Evet.
Yani sabah dört buçuk beşte güneş tepede.
Evet.
Dolayısıyla uzun bir gün yaşıyorsunuz. Tabii kışın bunun tam tersi çok e, kısaymış gibi geliyor ama kesinlikle insanlar buna çok güzel adapte olmuş. Yani adapte olmuş demeyelim. Bö, bö, yani buranın insanı yani insanlar bunu, bu, buna alışık yani. Biz birazcık farklı bir kültürden geldiğimiz için buna adapte olması tabii ki de zaman alıyor. Bize şu an problem gibi görünüyor ama problem değil bu aslında.
Evet.
<laughs> Yani biz alışkın değiliz sadece.
<laughs> Biz ayak uyduracağız.
Evet, kesinlikle. <laughs>
Öyleyse bir sonraki sorumuza geçelim. İngiltere'deki hayatını nasıl özetlersin?
Mutluluğun resmi. <laughs> Ya şöyle yani tabii ki de hani şimdi mutluluğun resmi diyorum ama böyle de şey olmasın hani burası harika, müthiş, güzel, şöyle mutluyum, böyle mutluyum. Bunu her yani herkes de söylemiyor aslında. Söyleyen de var, söylemeyen de var. Güzel, çok güzel ama her yerin tabii ki de bir problemi, bir sıkıntısı var. Burada da biz yaşıyoruz. Yani sıkıntılarımız da oluyor, problemimiz de oluyor. Ama güzel olan şey burada Ben umutluyum yani.
Evet.
Burada Türkiye'de o kadar uzun süre karamsar olmuşum ki burayı, Türkiye ile burayı karşılaştırdığım zaman burada problem yerine koyduğum şeylerin aslında çok basit şeyler olduğunun farkına varıyorum. Çünkü Türkiye'de biz sürekli bir surviving mode, yani şey mücadele, her gün bir mücadele içindeydik.
Evet.
Burada böyle mutluyum yani. Çok uzun bir süredir hiç olmadığım kadar mutluyum. Dolayısıyla bu böyle mutluluğun resmi deyince şey oluyor.
Evet.
Gerçekten burada yani Türkiye'deki hayatımla kıyasla çok ciddi bir değişiklik benim için ki Türkiye'de ben çok asosyal bir insandım. Yani öyle olmak zorundaydım kendime göre.
Evet.
Olmayanlar da var. Hani bütün imkanlarına göre çok güzel hayat yaşayanlar da var. Ama maalesef böyle işte orta ve alt diyeyim. Artık şu an o kadar bir uçurum var ki sadece zenginler ve herkes fakir neredeyse diyeceğim yani.
Yani fakirler demeyelim de zenginler ve köleler diyelim artık.
Hani kesinlikle yani öyle bir uçurum var ki şu an kız kardeşim mesela İstanbul'da yaşıyor, tek başına yaşayamıyor.
<laughs>
Mecburen ailesinden kira desteği almak zorunda. Yani bu ne kadar acı bir durum. Yani üniversite mezunu bir genç kız ya da bir erkek tek başına bir evde bir maaşla geçinemiyor.
Evet.
Mecburen ya evlenmesi lazım, ya ailesiyle birlikte yaşaması lazım ya da ailesinden destek alması lazım. Yani bu Bu çok kötü bir şey. Yani buranın en güzel şeyi dediğim gibi standartlar çok iyi. Yani bir asgari ücretle yaşayan insan her şeye erişebiliyor.
Evet.
Yetiyor o para. Bu zaten güzel olan bu. Dolayısıyla burada insanlar e, o kadar büyük meslekler, o kadar büyük e, şeyler, mühendis olayım, doktor olayım, şu kadar para kazanayım, bunlar yok. Zaten o kadar uçurum kadar farklar da yok meslekler arasında bu yüzden. Çünkü herkes belli standartlarda bütün sosyal hayatını da yaşayabiliyor. Bütün ev hayatını da yaşayabiliyor, iş hayatını da yaşayabiliyor. Güzel olan bu bence yani.
Evet.
Türkiye'de eksik olan bu.
Yani kesinlikle o konuda haklısın. Peki son sorumuz, göç ettiğine pişman mısın?
<laughs> Göç ettiğime, e, göç ettiğime tabii ki pişman değilim. Yani şöyle bir pişmanlığım olabilir. Ailem orada, yani annem babam orada, kız kardeşim orada, abim orada. Yani sevdiğim insanlar orada bıraktım. Yani tek pişmanlığım onların orada olması.
Evet.
Keşke onları da buraya getirebilsem. Ailelerimizi getirebilsek. İkinci pişmanlığım daha erken başvurmamak <laughs> olabilir. Yani keşke daha erken başvursaydım, daha önce gelseydim. Yani şimdi belki vatandaşlığı falan almış olurduk artık, böyle rahat rahat yaşıyor olurduk yani.
Evet. <laughs> Evet.
Onun dışında bir pişmanlığım yok. Öyle.
Eklemek istediğin başka bir şey var mı peki?
Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için kanalınızda.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İzleyenlere mutlu, esen, sağlıcakla ve en önemlisi umutla kalın.
Evet, umutla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.